Öncelikle ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta Find the Markers diye bir oyun var. Bu oyunda markerları bulacağız. Evet, kalem. Şimdi ben bir tane kalem bulmuştum Purple Marker diye. Direkt burada önüme çıktı zaten. Ben bunu aldım. Sonra burada bir tane daha marker var. Ama bu top mu gerçekten bilmiyorum. Alalım. Aa, bu top markerıymış. Güzel. Evet, bulduk. Top markerı. Güzel. Etrafta bir sürü markerlar var. Bunları arayacağız. Şuradan ilk önce pet shop'a girelim. Bir tane marker vardır burada, değil mi? Şu kutulara da bakalım. Her yere koyabilir yapımcı. Böyle bir olabilir. Şuralara girelim. Bak buralar değişik renkli. Ama olmuyor. Şuraya mı çıkacağız acaba? Aa. Tamam. Ya buralarda belki marker vardır. Ben ne bileyim. Gizem arıyorum her tarafta. Ama herhalde yok. Tamam, o zaman girelim. Burada bayağı bir marker vardır. Bakalım. Çünkü bayağı büyük bir yer. Burada bayağı marker vardır. Buluruz. Yani altlara da bakalım. Marker lazım bana. Video için. <laughs> Aa, burada bir tane çalışan marker var. Bu markerlar konuşabiliyor bu arada. Bu ne? Aa, lamba marker. Güzel, alalım bunu. Abi gelsene buraya. Orada lamba marker var. Parkur yeteneklerimi konuşturarak alacağım onu. Gel lan buraya. Dur. Alacağım seni, geliyorum. Uy. Abi ben o marker'ı alacağım bu arada. İnat ettim. Ben o marker'ı alacağım. Orada bir marker var. Görüyorsunuz sizler. Ne shift'le açtım onu. Ben o marker'ı alacağım. Abi duruyor orada ya. Beni bekliyor. Kulaklarım değiyor ama alamıyorum. Aa, aldım. Sonunda be. Yukarıda bakalım. Şuralara bir bakalım, buralara. Bak aralara saklamış olabilir. Yapar yapımcı, yapar ya böyle şeyler. Bu oyunda bütün markerları bulacağız. Aa, bu ne? Aa. Aa. Plate marker. Ne? Orada bir tane daha görünmez merdiven var. Onunla da gideriz. İlk önce şuralara bir bakalım. Burada bir sürü marker vardır yani. Aa. Lan. Kaçırılmış marker. Hayır.
Tiyet marker. Burada bir tane daha merdiven var. Çıkalım. Çatı katı mı burası? Aa. Çok iyi ya. Bir sürü marker bulduk. Easy marker. Easy. Aa, bütün easy'leri bulmuş. Bu ne ya? Dur bakalım. Bir aşağı inelim. Benim karakter hızlandı. Aa, ben şuradaki adam işaretine bastım ya, karakter hızlandı. Güzel güzel koşalım böyle. İnelim. Ben şuradan da. Oh be, sonunda gün ışığı gördük. Bu ne lan? Kardan adam marker. Ne? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Burada bir şey mi var? Neyse. Belki vardır. Adam biliyordur. Burada marker var mı? Vardır herhalde ya. Yanan marker falan. Bu ne? Halı marker mı? Ne bu? Bir şey değilmiş. Bu ne? O ne? Düğme. Bastım düğmeye ama bir şey... Basılmış marker. Ne? Bu ne? Duş alan marker. Magenta renginde bir marker bulduk. Bu ne? Ait. ID. Ne gireceğim buraya? Aa, şifre mi? Şifre ne ki? Neyse bulur. Gidelim. O ne lan? Gömülmüş marker. Gel lan buraya. Bu marker direkt kardan yapılmış o yüzden. Die buton. Tamam. <laughs> Ölmeye gerek yok. Hızlanalım. Bu ne? Ne bunlar? He, parkur. Tamam, çiftliği açalım. Ama yavaş yürüyelim arkadaşlar. Normal hızlı yürüyelim yoksa yapamayız. Çok hızlıyız. Bu ne abi? Hop. Evet. Düşüyordum. Marker var burada, ben biliyorum. Tamam, şuradan şuraya atlayacağım. Aa, hayır ya, atlamıştım. Dur. Geliyorum gençler. Hadi parkur yapalım. Tamamdır. Hayır. Ya çıkamadık. Ben oraya çıkacağım. İnat ettim. Gelin siz de arkadaşlar parkur yapalım. Parkur önemli. Dünyanın en iyi şeylerinden biri parkur. Değil mi? Lan. Hayır. Dur bir tane. Orada bir tane daha marker var. Ama burası aşağı düşürüyor sanırım. Geçilmiyor. Buton falan var galiba. Ama uğraşmayacağım. Yeter artık. Bu ne? Aa.
Ne? Bu özel mi? Medium. Tamam. Hızlanalım. Aldık hızımızı, gidiyoruz. Bu ne? Burada bir tane daha marker var. Gel bakayım. He? Bu ne? Aa, orada bir şey var. Ben gördüm. Aha burada. Burada da bir şey var. Passcode. Aa, kod. Tamam. Bana ne koddan? Bu ne? Burada bir şey var. Ama olsun. Bir tane daha marker var. Alalım. Tamam gelsene. Marker yüzüme bak. Teleport to the gallery. Ne bu? Aa. Yuh. Bunlar markerlar mı cidden? Bu ne oğlum? Tiplere bak. Kocaman marker var. Neyse. Manyaklar ya. Aa. Red marker. Evet, bu eve girsem bulurmuşum bir tane daha marker. Bu ne? Gidiyoruz. Bu ne? Hayalet marker. Yay. Bayağı marker bulduk. Güzel. 8 dakikada bayağı bulduk. Dur bakalım. Buraya bir girelim. Burada markerlar var mı? Aa, yine girdik bir yere ama. Burası ne işe yarıyor? Ben anlamadım şimdi. Buralarda marker vardır ya. Yok. Aa, ne? Burada ne? Neyse birazcık yüz. Şöyle başka ev var mı? Yok sanırım. Şöyle de girelim bakalım. Girelim bakalım. Yine aynı mı ya? Değil mi inşallah? Sanırım yine aynı. Ama bir bakalım, belki marker çıkar. Yani ben bilmiyorum değil mi? Baby marker. Hem şurada da azıcık yüzelim bari. Oh. Her gördüğümüz yerde yüzeceğiz arkadaşlar. Çünkü zekiyiz. Her gördüğümüz yerde yüzmemiz gerekiyor. Yine aynı. Belki özel bir şeyler vardır diye bakıyorum. Bu marker yok. Burada yok. Bu ne? Burada mı var? Burada bir şey yok. Neydi bu şimdi? Benim arkamdan girdi hemen. Hiçbir şey bulamayacak ama. Bu ne? Markipler. Bunu bulduk.
YouTuber marker. Yay. Ne marker yok, burada mı var? Böyle bakıyorum, belki gizli yerler vardır. Bu evlerin hepsine bakacağız. Utanmadan, sıkılmadan. Lan. Orada marker. Marker var orada. Ne yapacağız onu? Yan evde. Burada. Burada bir marker var. Ben buraya bakacağım. Bu markerın olduğu yere girmemiz gerekiyor. Marker, orada bir marker var. Hayır. Kalmış orada. Ne yapacağız? Neyse buluruz. Artık alırız bir şekilde. Aa, çekiç. Lan. Değil mi? Çekiç marker. Tamam. İyiymiş. Neyse şuradan da çıkalım. Buraya girmiştik galiba. Evet. Bakalım. Herhalde bir marker bu ama olsun. Peki alalım. Uyuyor. Dream. Allah'ım yarabbim. Dream bu oyunu da işgal etmiş. Burada speedrun yapıyor. Bakalım. Aa, o ne? Arı marker. Gel bakayım. Ne? Aa. Ölmüş marker. Zombi. Allah'ım ya. Bu ne? Gidiyorum bakalım. Bu ne? Aa. Bu ne? Lan bu ne oluyor ya? Nerelere geldik? Daha demin evdeydik. Daha demin evdeydik. Ne ara geldik la buraya? Eve götürün ya. Abi yeter ne? Her yere ışınlandık. Nereye geldik biz? Bu ne? Orada bir tane marker var. Marker mı? Onu da bilmeyeyim ki. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Merhaba marker abi. Seni almaya geldim. Gel. Starker. Hı, ne? Starker mediummuş. Ama zor olması gerekiyordu bir kere. Hı. Neyse. O kadar uğraştım. Bu marker medium diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arada bir yazı yazıyor. P1. Ne ya?
Neyse gidelim biz. Her yere ışınlandık valla. Uzaya da geldik. Yani bir uzaya gelmediğimiz kalmıştı. Neyse gidelim. Uy. Ama uzay marker falan. Ne? Roket marker. Tamam, nasıl geri gideceğiz? Ne? Abi ben geri gitmek istiyorum. Oil marker da bulduk. Ne oluyor? Eve gitmek istiyorum. Bunlar bana marker bulduruyor ya. Oil ne yapıyorsun burada? Tek şansımız reset çekmek. Ya başka bir şansımız yok. Reset çektik. Heh, aferin. Doğru düzgün bir yerden başlat bizi. Koşalım şöyle. Bu ne? Carpet. Halı marker'ı bulduk. Şimdi marker da var burada. Gel bakayım. Fishbowl marker. Bu ne? Burada bir şey var mı? Gizli bir bölge falan. Bu ne? Yanan marker. Nesin lan? İşte ben bak yanıyor. Lan bacadan çıktık. Bu ne? Şuralardan atlayalım. Aa, ağaç marker. Ne yapacağız onu? Orada duruyor. Hı. Tamamdır. Ağaç marker. Yaprak markermış bu. Ne güzel. Bakalım belki daha çok marker buluruz. Yani ben marker avcısı olduğum için biliyorum böyle şeyleri. No. Burada da bir marker olabilir. Bakalım. Bu ne? Hiçbir şey bulamıyoruz. Artık bütün markerları bulduk herhalde. Bu ne ya? Vallahi marker kalmadı. Marker bırakmadık. Ama burada çıkılması gereken bir yer daha var. Yumurta. Ne bunlar? Yumurta marker mı? Nesin sen? Allah'ım. Big orange marker. Tavuk. Tavuk marker bulduk. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Orada bir tane daha marker var. Tamam onu da alacağız. Orada bir yer var. Dur şu yukarı çıkalım önce. Bu ne? Brown marker. Güzel. Burada bir yer daha var. Bak burada marker vardı. Aa, nereye geldik yine mi ya? Yine bir kod. Her yerde kod var Allah'ım yarabbim. Yine bir buton daha basalım. Ne işe yarayacak ben de bilmiyorum.
Şuradan geçit var mı? Belki vardır yani, ben deniyorum. Denememiz gerekiyor böyle yerleri. Neyse biz yukarı çıkalım o zaman. Buralara bakalım, belki markerlar var. Bu ne ya? Parkur. Ha, çıldırıyorum. Hoppa. Hop. Güzel. Parkur yapıyoruz ya. Neyse sen parkur oyunu anlamıyorum ki. Orada bir tane daha marker almadık galiba onu. Ya da aldık mı bilmiyorum. Neyse bakarız. Uy, oraya mı gideceğiz? Bu ne? Bu ne? Hayır. Öf, bari şu marker'ı alalım ya. Almışsak bir de. Aldık mı seni? Almışız. Bu ne? Bu ne? Ağaç marker. Bir de şuradan yukarı çıkalım tekrar. Ben çıkacağım. Dun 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 gizli bir yer. Aa, varmış. Yokmuş, tamam. Ben öyle görmüşüm. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hadi gidiyoruz. Tamamdır. Koş koş, en yukarı çıkacağız. Belki orada marker vardır diye. O kadar zor yerler burası. Aa, pembe marker. Şuraya çıkabiliriz mi? Hiç çıkamıyormuşuz oraya. Çıkamadım ben. Ben çıkamadıysam demek ki çıkış yoktur. Yani. Benimle alakalı bir sorun yok. Çıkılıyormuş lan. Ama benimle alakalı bir sorun yok. O ne lan? Marker var orada. Aşağıda da var, orada da var. Tamam, alacağız onları arkadaşlar. Sabredin. Sabredin, alacağız o markerları da. İlk önce şuralardan çıkalım. Burada marker vardır yani, değil mi? Bu kadar geldik, boşuna gelmemişizdir değil mi? Marker istiyorum ben. Boşa gelmişiz arkadaşlar. Gidilmiyor buradan, niye? Aa, tekrar yukarı. Ben bu parkurdan bıkmadım, bıkmayacağım da. Çözeceğim. Gizem çözüyoruz burada.
Hadi ya. Çıkmadı ha. Tamamdır. Koş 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 koş. Dun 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 dun. Koş. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yeter artık ağlama. Çıkalım şuradan. Şuradan atlayalım. Şurada bir marker var. Marker adamdır. Bu oradaki marker adamdır. Bulacağım seni marker, geliyorum. Bu ne oğlum? Nereye geldik? Lan marker. Karanlık marker. Ne yapıyorsun lan? Shadow marker. Çok korkunç gözüküyor. Ben hiçbir şey göremiyorum ki. Ne yapacağız? Aha. Marker. Marker'ın kafası yok. O ne lan? Üçlü marker. Hadi gidip onları alalım. Ah, koşmayı kapat. Tamamdır. Normal normal parkurumuzu yapalım. Bu kadar. Triple. Koşmaya devam edebiliriz. Yine markerlık yer biliyorum ben buraları. Bak. Marker, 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 marker. Sand marker kumdan yapılmış bir buton daha. Hadi çıkalım. Dun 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 dun. Hadi. Aa ne? Tamam. Demek ki oraya değmememiz gerekiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Ama marker'ı almayacağım. Yeah. Ama alacağım aslında. Yalan söyledim. Zor. Bu ne? Nasıl çıkacağız oraya? Ama böyle. Bu ne? Arkadaşlar dümdüz koşuyorum. Gazamız mübarek. Aa. Yüzüyor. Marker yüzüyor. Yüzen marker. Bir bakayım.
Erimiş. Şu yukarı çıkalım. Alıyor böyle yerlerden marker. Ne? Aşağı uçtuk o zaman. Selamünaleyküm. Zor. Zor. Temple marker. Adamsın. Bakayım video kaç dokunmuş. Oy oy. Bayağı marker aradık. Biraz daha arayalım. Bulamazsak artık ne yapalım. Burada kuyu. Aa. Ne? Krayon bulduk lan direkt. Tamam. İyiymiş. Ben noob adam. İsme bak ya. Şuradaki parkuru bir daha denemek istiyorum. Canım çekti. Lan adam görünmez yolda yürüyor. Bir yürüyor birader, bu ne ya? Koşmamızı kapatalım. Yoksa olmaz. Tamam. Hayır ya. Abi onun üstüne dursam ben anladım ya olayı. Ama onun üstünde duramıyorum. Olayı anladım aslında. Deneyeceğim. Hayır. Ya yeter. Ne saçma parkurlar bunlar. Deneyeceğim. Bulacağım, yapacağım. Ben çünkü bir parkur prosuyum. Ya ben bunu aslında işsiz gibi denerim mi? Videoda siz sıkılıyorsunuz sonra. Bak o kız ha, atlayan tamam iyi atlayamadım. Abi ben şu yan şeyden atlıyorum. Atlıyordum. Ne oldu buna? Tamam, atlayabilir miyim? Ha, atlamıyor ya. Biraz daha yüksek yapsanıza. Kıza bak. Salak gibi atlamaya çalış. Ya yeter. Ama yeter. Bunun üstünde durmam gerekiyor ama durmuyor. Niye durmuyorsun? Karakter. Normal çıkacağım. Aha durdum. Sonunda be. Yeter. Lan. Son kez deniyorum. Düşersem artık ne bileyim ben. Ama ben video dışı o marker'ı alacağım. Ne?
Tamamdır. Güzel. Aa, orada yer varmış zaten. Tamam tamam, dur. Dur bir. Son kez deneyişimiz değil bu. Yapacağız. Çekil lan. Hayır hayır hayır. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.